Sarıkamış bir damgası.
Abi ne kadar çok örnek var bu Sultan Reşatlı.
Tek lisanlı, Doğu Anadolu'da da çok kullanılmış büyük olasılıkla. Evet. üç R bir damga. Oldukça nadir bir damga. Burada para yollanmış. Evet. Kadınhan. Akşehir. Resmi damga. Edirne Karaağaç'a ait çift lisanlı taramalı damga. iki R, pardon, tek R sınıfında ve gene Kağızman'dan Sarıkamış'a gitmiş. Resmi bir yazışma, icra memurluğuna yollanmış. Pulsuz bir zarf. Kağızman damgası da oldukça nadirdir. iki R sınıfında.